Sevgili arkadaşlar, hepinizin eline sağlık.
Sağ ol şef.
Güzel bir köfte piyaz Kemalpaşa etabını geride bıraktık. Doğrularınız var, yanlışlarınız var, eksikleriniz var, fazlalarınız var. Biz Bursa'da yediğimiz ister yuvarlak ister İnegöl köfte gibi olan bir köfte, yanında garnitürleriyle beraber lezzetli bir tabak, yanında böyle güzel, hakkıyla yapılmış bir piyaz ve en son olarak da bir Kemalpaşa istedik. Kemalpaşa bugün genel olarak herkesin en çok zorlandığı ürün oldu. Ancak bazı güzel tarifler yedik. Mesela iyi birkaç tane piyaz görüyoruz.
Evet.
Veya köftelere baktığımız zaman çok iyi suyunda pişmiş iki tane köfte görüyoruz. Ee, yandaki soslar, genel tabaklama, hoşumuza giden tabaklar olduğu gibi farkındaysanız eleştirdiğimiz ve gereksiz bulduğumuz ekstra detaylar da oldu. Uzun lafın kısası arkadaşlar, bugün bu etapta dokunulmazlıkla ilgili bir etap geçirdik. Biz Şef Akademi jürisi olarak bu etapta kazanan bir renk, bir takımı belirledik. Unutmayın ki bugün açıklayacağımız renk şuradaki üç tane koltuğa gelip oturacak ve yarın arkadaşlarını burada rahat ve huzurlu bir şekilde takip edecek. Bugün kazanan takımı açıkçası e, bulmak çok kolay olmadıysa da çok da aşırı zor olmadı. Çünkü bizden aşırı derecede kötü yorum alan hiçbir masa yoktu. Sadece küçük farklar bugünkü kazananı belirledi. Bugünkü kazanan takım
Acaba kim?
acaba kim? Yeşil takım. Bugün kazanan takımın siz olduğunu açıklamayı çok isterdik ama maalesef bugünün kazananı siz değilsiniz. Bugün kazanan takım mavi takım olabilir mi diye düşündüğümüzde
Bu şekilde başladıysak değil şef büyük ihtimal.
Onlar olmadığını biliyor bence.
gayet iyi biliyorsunuz ki bugün kazanan takım siz değilsiniz. Mor takım, kırmızı takım ve turuncu takım bugünkü kazanan takım olma adayı.
Şefim kaldı üç.
Bugün yaptığımız tadımda bizi en çok etkileyen, doğru uygulamaları yaptığını düşündüğümüz
Kemal Paşa'dan.
köftesiyle, piyazıyla, Kemal Paşa'sıyla Şef Akademi jürisinden geçer not alan ve dokunulmazlık koltuklarına pazar günkü etapta oturup arkadaşlarını seyredecek olan takım
Hadi ya. Hadi.
Kalbim çıkacak şimdi.
İlk etapta doğru seçimi yapan turuncu takım.
Ya uğur getirdim size yine vallahi.
Sapşık.
Arkadaşlar tebrik ederiz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler şefim.
Kırmızı takım başarıya çok yakındınız. Evet. Mor takım sandığınız kadar korkunç üç tabak çıkartmamıştınız. Yeşil takım potansiyeliniz çok yüksek, siz de biliyorsunuz ama her seferinde denizleri geçip derelerde boğuluyorsunuz. Mavi takım bugün yeterince konsantre değildiniz. Kaybettiğiniz kan maalesef sizi birazcık etkilemiş gibi gözüküyor. Hepinize teşekkür ederiz. O zaman turuncu takım, buyurun şöyle sizi bir karşımıza alalım da biraz sohbet edelim.
Bu arada ben de geleyim. Evet. Tebrikler arkadaşlar.
Rüşa devamı, devamı orada dua ettin.
Şefim çok daha hatim indirdim, yemin ediyorum.
Yani dualar, Bundan sonra sana dua ettireceğim kendim için.
Biraz da emin de ama yani.
Emin miydi?
Bana söyledi.
Öyle mi?
Biz oturuyoruz Öykü Hanım'la.
Yok, emin değildi, korkuyordu.
O zaten alıştı çünkü buraya.
Ödü patlıyordu, korkuyordu.
Şefim çok güzel sizin yanınızda oturmak, mükemmel bir şey.
Üçte üç mü gidiyorsun?
Evet.
Efendim?
Üçte üç mü?
Üç oldu şefim, üçüncü.
Bravo valla.
Keramet Ruşa'daymış.
Bir şey soracağım. Sizce bu on beş dakikanın şeyi oldu mu bu işte?
En başında on beş dakikanın rahatlığı vardı üzerimizde. O biz on beş dakikada birçok şeyimizi hallettik.
Köftemizi
Ama en son tabaklamaya yetişirken orada böyle bir can siperhane vaziyetinde.
Ama şey oluyor ya şefim, artık son dakikaya bırakıyoruz her şeyi falan, işte yapalım,
yani.
Hı hı.
So, onu tutturamıyoruz.
Sizin yaptığınız tabaklarla ilgili de söyleyeceğimiz şey, köfteniz çok başarılıydı.
Çok başarılı.
Piyazınız gayet iyiydi. Kemal Paşa'nız vasattı. Ama dediğim gibi genel sınıfın Kemal Paşaları bugün hep belli bir seviyenin altında kaldığı için oradaki iyilerden diyebiliriz. Söğürme acı sos çok iyiydi. Pideniz gayet iyiydi ama en iyi pide sizinki değildi. Yeşil takım pideniz çok iyiydi arkadaşlar.
evet.
Ama sadece tek bir ürün yetmedi.
Alalım mı yanımıza?
Ayhan Bey.
Ah, ben mi?
Lütfen.
Ah, çok, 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 çok kibarsınız efendim. Şimdi e, Muhammed, Ruşa ve Tolga, üç arkadaşımız, çok iyi anlaştık, anlaştığınızı görüyoruz. Ve tabii bu işin de bu yemeğe yansıyor anlaşmanız, değil mi? Sevginiz, arkadaşlığınız, dostluğunuz yemeğe yansır. Aksi adamın yemeği güzel olmaz. Değil mi? Sizi şöyle alalım.
Teşekkür
ederim. Renk, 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 renge. Renk, renge.
Turuncu takım, turuncu takım yerine geçerken canlarım bir tanelerim, biliyorum yüzünüz düştü ama üzülmeyin. Geride kaldı bir dokunulmazlık daha. Yarın ilk önce o dokunulmazlık hangi takımın olacak, hangi renk olacak onu bulacağız. Arkasından ne yazık ki artık eleme, yine aranızdan bir yarışmacıyla vedalaşacağız. Ee, yarına uyuyacağız, kalkacağız. Bütün enerjimizle yine bu mutfakta Şef Akademi'de buluşacağız. Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Bu gecelik bizden bu kadar. Turuncu takım ilk dokunulmazlığı kazandı. Bakalım yarın geride kalan o son dokunulmazlığın rengi ne olacak? Yarın gece dokunulmazlık sahibini bulduktan sonra artık arkası eleme. Eleme heyecanında buluşmak üzere. Şimdilik hoşçakalın.